Miray ne oldu? Bisikletin mi bozuldu? Gitmiyor mu?
Evet.
Aa, dur yardım edeyim. Bozulmuş galiba, tamirciye götüreriz. Ay senin kazan ne kadar da güzelmiş, kaplanlı kaplanlı. Kaplanları ben çok seviyorum. Keşke kaplanım olsaydı.
Titriyor.
Ay çok güzelmiş. Keşke benim kaplanım olsa.
Titriyor.
Ay titriyor bu kaplan ya. Ay gelmesin de buraya. Yok yok gelmez. Gelmez. Eyvah Miray, burada kaplan var. Koşuyor bir de. Miray senin bisikletin de bozulmuştu. Nasıl kaçacaksın? Hii, dönmüyor hala. Hii, orada ya koşuyor. Şimdi yakalayacak seni. Bisikletin de bozulacak. Zamanı bulmuş. Hii, ne yapacağız? Miray yaklaştı. Çok yaklaştı. Ay Göktuğ kaç. Kaç kaplandan kaç. Göktuğ ısıracak seni kaplan. Küçüldü birden. Miray bisikletin bozuldu. Olmuyor mu? Ay birden top geldi. Eyvah bu kaplan attı galiba. Göktuğ kaç, üstüne geldi Göktuğ. Hii, topun yanına gitti. Topu o atmış galiba. Miray ne yapacağız? Kaplan yaklaşıyor. Miray. Kaçar mısın? Hii, bisikletin hala düzelmedi mi? Dur. Dur bakalım, bakayım ben bisikletine. Kaplan hala... Ay çok büyük olmuş bu ya. Eyvah dur şimdi. Bisikletin neden çalışmıyor bakayım. Aa Miray bunun altı boşluk kalıyor. Burası oyuk galiba. Hadi şöyle ittir bakalım. Şimdi sür, sürülecek mi? Şimdi sür bakalım. Kaplan da nerede ki? Miray kaplan geldi. Kaç kaplandan gidiyoruz. Kaç kaç.